Hazreti Ali'nin Suriye valiliğine tayin ettiği Sehl bin Huneyf'in Suriye'ye girişini engelleyen eski vali Muaviye bin Ebu Süfyan, Hazreti Osman'ın Şam'a gönderilen kanlı gömleğini caminin minberine astırıp halktan onun kanını dava etmek için biat aldı. Hazreti Ali elçiler göndererek Muaviye'yi isyandan vazgeçmeye çağırdı. Muaviye çağrıyı reddedince iki ordu savaşa tutuştu. Hazreti Ali ve aslanları Muaviye'nin ordusunu darmadağın ederken yenileceğini anlayan Muaviye askerlerine mızraklarının uçlarına Kur'an sayfaları bağlamalarını emretti. Hazreti Ali'nin ordusu Kur'an'a karşı savaşmaktan çekinince hakem heyeti kurulması ve bu anlaşmazlığı hakemlerin çözmesi kararlaştırıldı. Hakemlerin kararı hakkında tarihçiler farklı şeyler kaydetmiş olsa da hakemler İslam dünyasının bölünmesini engellemek için halifeliğin iki taraftan da alınıp yeni bir halife seçilmesine karar verdiler. Ancak Muaviye hakemlerden birini tehdit ederek kendini halife ilan ettirdi ve böylece İslam alemi için bir daha onarılamayacak bölünmelerin yolu açıldı.